Kalk bana oradan bakayım videolarını.
Tamam.
Bunda bakabileceğim miyim? Sayın kamera.
Yok, bunu çekmemiş. Şimdi fark ettim.
Çekmedin mi? Yok canım, daha ne diyorsun ya. Ya bunu seyredemedin
Ama iki tane video koydum oraya.
He.
Ha, top sektir. Top sektir.
Gel, gel ben sana biraz çekmeyelim de.
Evet, müthiş. Emekli albay şu anda şov yapıyor. Arka tarafta geleceğin yıldızı. Kaç yaptın?
Valla saymadım ama.
İftara da yaklaştık.
Topu arkadaşım geleceğin yıldızı atıyor.
Çok iyi. 68, 70.
Sami kaç yapıyorsun? Henüz kendisi bir bile yapamıyor ama ileride yapacak inşallah.
O tabii, o ilerisi için artık.
2, 3, 4, 5. Aferin sana.
Evet.
Harikasın.